Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yepyeni video çekeceğim. Telefon elimde, biraz ıslahım. Neden derseniz bu fıs fıslı arkadaşlar. Yine ıslandım. Bununla, bugün 2 Nisan. Video çektim, kaç Nisan olacak bilmiyorum ama ya, dün 1 Nisan'dı ama 2 Nisan'da 1 Nisan şakası yapacağım anneme. Şimdi gidip çağıracağım. Kamerayı bir yere koyacağım ve onu ıslatacağım. Hatta elimde de durabilir diyeceğim. Elimde durmasın. Şimdi kameranın yerini ayarlayacağız. Videosu, görüntüsü. Annemi buraya mı çağıracağım? Yoksa ben buraya geçsem annem görünmeyecek, olmaz. Onu işte görünmez saklamak gerekiyor da görünmez saklamak da olmaz ki. Annem hiç farkına bile varmayacak. Burada korkuyorum, annemi çağırıp geleceğim. Anne! Gelir misin? Lütfen.
Söyle.
Gel.
Ya niye yukarı çıkarttın
Çok önemli bir şey diyeceğim. Çok önemli bir şey diyeceğim. Gel. Kulağıma söyle.
Ay!
Arkadaşlar. Bugün 2 Nisan ama anneme 1 Nisan şakası yaptım.
Süper. Sırılsıklam ettin beni.
Ay! Arkadaşlar bu videonun daha devamını getirmemizi istiyorsan like atıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.